Oruçta niyet güneşin batmasıyla, akşam vaktinin girmesiyle başlar kardeşlerim. Daha önceden niyet olmaz. Şu anda biz yarınki oruca niyet edemeyiz. Ne zaman niyet ederiz? Güneş battıktan sonra, akşam vakti girdikten sonra. Ne zamana kadar? Ertesi gün zeval vaktine kadar. Öğlen namazına az bir zaman kalıncaya kadar niyet edilebilir Ramazan orucuna. Mesela bugün orucumuzu açarken yarınki orucumuza niyet edebiliriz. Yani öğlen namazından on on beş dakika öncesine kadar niyet edilebilir. Ondan sonra niyet olmaz.
Toptan niyet olur mu?
Olmaz. Toptan niyet olmaz. Niye olmaz? Çünkü araya yeme içme giriyor. İftar zamanı giriyor. Orucu bozuyoruz. Arkasından bir zaman dilimi giriyor araya. Tekrar orucun başlayacağı imsak vaktine kadar o süreçte biz ne yapıyoruz? Oruca muhalif olan yeme, içme, diğer şeyler yapıyoruz. O ne yapıyor? Her bir günü bağımsız bir ibadet ibadete dönüştürüyor. Her bir gün için ayrı niyet edilmesi lazım. Bu niyet sözlü yapılması müstehaptır. Önemli olan kalben buna niyet etmek. Sahura kalkmak bir niyettir. Kişi sahura niye kalkar? E, oruç tutmak için kalkar. Yoksa gecenin vakti niye kalksın adam yemek yemeye, değil mi? Gece kalkıyorsa bunun niyeti yarın oruç tutacaktır. Onun hazırlığını yapıyor demektir. O da bir niyet yerine geçer. Peki imsağa kadar yapılan niyetle imsaktan sonra zeval vaktine kadar, öğlen namazından az önce olan bir vakte kadar yapılan niyet arasında ne fark var? Tabi esas olan nedir? İmsağa kadar bu niyetin yapılması gerekir. Zaten sahura kalkıyorsan niyetin yapmışsın demektir zaten. Peki sahura kalkamadın, uyudun kaldın, niyet de etmedin, bir kalktın imsak geçmiş. Sabah namazına kalktın, imsak vakti geçmiş. Niyet edebilir misin? Niyet edersin. Peki fark ne imsağa kadar olanla imsaktan sonra olan niyet? Kardeşlerim, imsağa kadar yapılan niyet neticesinde kefareti gerektiren bir orucu bozma durumu olursa, oruç bozulursa, bilerek yeme, içme, cinsel ilişki olursa o zaman kefaret olur. İmsağa kadar olan niyetler için söylüyorum. Evet.
Yaptığımız niyet imsak yapılan, yani imsaktan önceki yapılan niyetler.
Evet. İmsağa kadar yapılan niyetlerden sonra bilerek oruç bozulursa kefaret gerektirir.
Ha, bilerek.
Eğer niyeti imsaktan sonra yaparsan ve o gün bilerek yer içersen, yani orucu bilerek bozarsan o zaman kaza gerekir, kefaret gerekmez. Farkı bu. Yolculuğa çıkacak olan bir kişi o gün isterse oruç tutmayabilir, yani niyetlenmeyebilir. Çünkü yolculuğa çıkacağı için. Fakat şöyle bir durum oldu. Sen normal niyetini yaptın. İmsaktan önce seferlik durumu hasıl oldu, niyetinden dönebilirsin. Önceden niyet etmiştin. Fakat seferlik durumu hasıl olunca acil bir durum oldu. Gitmen gerekti. Gece vakti bir haber geldi. Ben de bugün diyorum oruç tutmayayım diyorsun. Yolculuk yapacağım diyorsun. Niyetinden dönebilirsin. Ha, tutarsan daha iyi mi? Elbette daha iyi. Bu daha hayırlıdır diyor Cenab-ı Allah. Tutarsanız diyor. Meşakkatli olacak ama sevabı da ona göre kat kat olacak. Bir amel ne kadar zor şartlar altında yapılırsa sevabı da o derece katlı olur, fazla olur. Şimdi niyetini yaptın. Gün içerisinde bir yolculuk durumu hasıl oldu. Bir telefon geldi, acil Türkiye'ye gel.
İşte cenaze oldu veya hasta oldu vesaire, acil durumlar oldu. Acil Türkiye'ye gitmen gerekti ama niyetlendin. İmsaktan sonra oluyor hadise. Şimdi böyle bir durumda niyetlendiğin için, artık imsakla geçtiği için, niyetinden dönemeyeceğin için o gün oruç tutman gerekir. Yolculuğa çıksan bile. Fakat bozabilir misin? Bozarsın. O ruhsat var. O zaman kaza gerekir. Kaza gerekir. Ama nerede bozacaksın? Önemli olan bu. Nerede bozacaksın? Şimdi ben nasıl olsa yolculuğa çıkacağım deyip de evde yiyebilir misin niyetlendikten sonra? Yiyebilir misin? Yersen o zaman kefaret altmış birlersin. Bu inceliğe dikkat etmek lazım. Ben nasıl olsa yolcu olacağım deyip de niyetlendiğim bir orucu yolculuğa çıkmadan evde veya o şehir içerisinde, köyde neyse orada bozarsan orucunu o zaman altmış birlersin. Nerede bozabilirsin? Bulunduğun şehrin meskun mahalleri, yani oturmaya müsait oturulan evleri. Evleri çıkacaksın. Seferlik zaten ondan sonra başlar. Oradan sonra bozabilirsin.
Kilometre var mı hocam?
Efendim?
doksan kilometre var mı sınır?
doksan kilometre şehri çıktıktan sonra başlar. Evden itibaren başlamaz.
doksandan yüz otuz diyorlar. yüz otuz ne oluyor hocam?
Ne yüz otuz? yüz otuz ne?
yüz otuz, e, hocalar bazen yüz otuz kilometre yüz
Kilometre
doksan abi, yüz otuz değil, doksan. Sen onu yanlış hatırlıyorsun.
doksan.